Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Serkan Eda'yı hatırlayacak mı? Selin Eda'yı şirketten göndermek için neler yapacak? Eda tüm bunların üstesinden nasıl gelecek? Severek takip ettiğiniz dizi Sen Çal Kapımı senaristleri izleyiciden tepki almaya devam ediyor. Bir türlü kavuşamayan ve mutlu olamayan Eda ve Serkan'ın başına gelenler artık inandırıcılığını kaybetmiş durumda. Peki gelelim şimdi ne olacak kısmına. Geçen analizde de söylediğim gibi akıl unutsa da kalp unutmaz. Selin'in doldurmalarıyla şirkete yeni bir insan gibi dönen Serkan, Eda'yı görür görmez kalbinin derinliklerinde ona dair görüntüler hatırlayacak. Tabii ki bunu hemen belli etmemesi ve emin olmak için bir süre daha beklemesi Selin'i sevindirirken Eda'yı derinden sarsacak. Eda üzüntüsünü çok belli etmese de adeta yıkılacak. Fakat mesafeli görünen Serkan Eda'ya dair aşk dolu tüm detayları hatırlayacak ve Selin ikinci kez Serkan'ı kaybedecek ve bu sefer Eda ve Serkan tutku dolu aşklarını daha büyük yaşamaya başlayacak. Tabii bu noktaya kadar Selin Eda'nın pes edip şirketten gitmesi için elinden geleni yapsa da Eda'mız çok akıllı ve meydanı Selin'e asla bırakmayacak. Evet, izlerken biraz sinirleneceğiz ama dizimiz bizlere daha büyük bir aşkı vaat ediyor. Bizlerden şimdilik bu kadar. Düşüncelerinizi bizlere yazmayı unutmayın. Yeni videomuzda buluşmaya kadar hoşça kalın.